Diyorum ki şu ölü internet teorisine bir bakalım. Ne diyorsunuz? Neymiş? Bir öğrenelim.
Of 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 of.
Biraz bilgi edinelim bakalım.
Bakalım.
Gerçekten böyle bir şey var mı?
İnternet
Bizim mevcut durumumuzla uyuşuyor mu? Bir bakalım.
öldü ve onu öldüren bizleriz. Ve bu benim canımı gerçekten çok sıkıyor. Çünkü internet gerçekten muhteşem bir hayalin ete kemiğe bürünmüş hali. İnterneti inşa edenler dünya üzerindeki bilgisayarları ve dolayısıyla onları kullanan insanları anlık olarak iletişim kurabilecekleri şekilde birbirlerine bağlayabilir miyiz sorusuna cevap arıyorlardı. Takdir edersiniz ki bu bilim kurgunun zaten asırlardır düşlediği bir atılımdı ve bilim sayesinde nihayet gerçek oldu. Ama biz onu 2016 yılında öldürdük. Ciddiyim. Ölü internet teorisi olarak bilinen ilginç bir teoriye göre
2016 mı?
2016'da internet iyiydi be abi.
bildiğimiz anlamıyla internet 2016-2017 yıllarında çoktan öldü. Yani şu anda üzerinde vakit geçirdiğiniz şey aslında ölü bir sistemin artıklarından ibaret ve internetin katili olan insanların bu muhteşem teknolojiyi öldürmekte kullandığı silahın bir ismi de var. Otomasyon. Gelin başlangıçta bir komplo teorisi olarak başlayan bu fikrin yıldan yıla nasıl gerçeğe dönüştüğünün bu harika öyküsünü sizlere anlatayım. Ama uyarıyorum. Bu video internet hakkındaki bazı şüphelerinizi doğrulayarak sizi uzun bir uykudan uyandırabilir ve bu kimisi için rahatsız edici bir deneyim olabilir.
Hiçbir şey olmaz.
Hazırsanız başlayalım.
Merak etme Evrim abi.
Ne oluyor lan?
Evrim.
İnternetin tarihine bakarsanız Web 1.0 olarak bilinen dönemlerinde, yani kabaca 1989 ila 2004 yılları arasında çok az sayıda insanın site açabildiği, çünkü çok az sayıda kişinin teknik bilgiye ve donanıma sahip olduğu bir yer olduğunu görüyorsunuz. Bu teknolojik giriş bariyeri interneti ister istemez daha kaliteli ve niş yapıyordu. Ancak 2000 yılında dot-com balonu denen internet sitelerine yatırım balonunun patlamasıyla sadece o dönemi atlatabilecek kadar gerçekçi vaatleri olan siteler yollarına devam edebilmeye başladılar ve Web 2.0 başladı. Bu dönemde WordPress gibi sitelerin yükselişe geçmesiyle internette site oluşturmak çok kolay hale geldi. Böylece tüketiciler ilk kez kolaylıkla üretici konumuna geçebilmeye başladılar. Ama yine de bu dönemin başlangıcında da Google ve Yahoo gibi arama motorları daha emekleme evresinde oldukları için sadece en kaliteli sitelerin adları duyuluyordu ve bu nedenle internet büyük oranda
Peki aklıma bir şey geldi.
Hani daha devamını dinlemedik ama bu teorinin başlangıcı şöyle gözüküyor. İşte herkes tüketiciydi. Tüketiciler bir yerden sonra üretici olmaya başladı. Bunu aynı şekilde bizim yaptığımız iş veya daha da fazlalıkla işte YouTube, TikTok gibi düşünün. Orada da hani iş tamamen televizyondan çıktı. Artık haber de burada, spor da burada, magazin de burada ve tüketen insanlar artık üretici oldu. Acaba bu gelecek dönemde buralara da yansır mı?
Buralar dediğin neresi?
Vallahi.
Kick falan mı?
Ya işte herhangi bir içerik üreticiliği. Çünkü bahsedilen şey aynı gibi geldi bana.
Yani.
Yani insanlar internete giren taraftı, interneti oluşturan taraf olmaya başladılar. Daha önce de biz işte haber izleyen, spor takip eden, işte magazin izleyen insanlardık. Şu an bizler üretiyoruz bunları işte. Bilmiyorum.
Abi zaten işte olmuş olmuyor mu?
Bilmiyorum işte o mu oluşturuyor diyorsun.
Ya bana sanki olmuş gibi geliyor. Yani o dediğin şey.
Bakalım.
Da kaliteli bir yer olarak kalmaya devam etti. Bu süreç gerçek dünyada var olan birçok sistemin dijital dünyaya taşınması dönemine tanıklık etti. Bankalar, kitap evleri, oyuncakçılar, otogaleriler ve aklınıza gelebilecek her türlü şirket internette kendilerine alanlar oluşturmaya başladı. Artık internet bağlantılarının da giderek hızlanmaya başlamasıyla insanlar interneti daha aktif olarak kullanmaya başladılar ve bu aktif kullanımın önemli bir bölümünü MIRC, ICQ ve MSN
Çılgın çocuk 41 yazıyor Önder abi, gördün mü? Ben.
Evet.
Messenger gibi sohbet odaları oluşturuyordu.
Ayça 22. Harika.
Buralardaki insanlar dünyanın her yanındaki tanıdıkları ve tanımadıklarıyla özgürce ve anlık olarak sohbet edebiliyorlardı. Tam da bu sıralarda İsveçli bir yazılımcı olan Richard Eriksson internetin sosyal tarafını daha da gerçekçi yapabilecek bir fikirle çıka geldi. Bu sözünü ettiğim sohbet araçlarına çok basit düzenlemeler yaparak gerçek arkadaşlıkların sadece sohbet etme tarafını değil de bütün taraflarını dijitalleştirebileceğini fark etti. Herkesin kendine ait bir profili olacaktı. Böylece birbirleriyle arkadaşlık kurabilecekleri, akıllarından geçenleri arkadaşlarıyla dijital olarak paylaşabilecekleri, arkadaşlarının arkadaşları üzerinden ağlarını genişletebilecekleri bir mekan yaratacaktı.
Aha.
Tanıdık geldi mi?
Vay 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 vay.
Başta Style Place olarak bilinen, sonradansa Lunar Storm adını alan sitesi tarihe ilk sosyal medya sitesi olarak geçti.
Takılırdık burada Önder abi.
Ondan sonra
Haberin olsun.
<laughs>
Bolt.com ve 6degrees.com gibi birkaç sosyal platform daha
Ama buranın main karakterlerinden.
Aynen öyle.
çıktı ve yok oldu. Ama 2003 yılında yayın hayatına başlayan LinkedIn, 4chan ve MySpace her şeyi değiştirecekti.
Birinci nesil yazardık burada beyler.
Özellikle de MySpace adından da anlaşılacağı üzere her bir kullanıcıya internet üzerinde kendi alanını açma fırsatı sağlayarak bireyleri ilk kez kalıcı olarak dijitalleştirmeyi başardı. Böylece internette bir varlık göstermesi gereken artık sadece şirketler değil, bireylerdi de.
Eyvallah.
Well, it's impossible to tell.
Eyvah eyvah geldi.
MySpace'ten
When we first launched, we were
Aha.
ilham alarak
Aha. Benim adam girdi.
hoping for maybe 400.
2004 yılında kurulan Facebook, yani 100 kitabı, ilk başta öğrencilerin, sonradansa pratik olarak herkesin bulunduğu bir kişiler kataloğuna dönüştü ve
Harbi benim adam oyuna girdi.
Ne adam ya.
2009 yılında tarihin en büyük sosyal medya
Social Network. İzleyin o
Güzel film.
platformu olarak yerini
filmi.
Güzel film.
sağlamlaştırdı. Bu süreçte doğan Twitter, Reddit ve Instagram'la birlikte milyarlarca insan internette varlık göstermeye başladı ve internetin gerçek amacı nihayet tamamlanmış oldu. Artık herkes yeryüzündeki diğer herkesle gerçek anlamıyla anlık olarak bağlı hale gelmişti. İşte tam da bu noktada kantarın topuzu kaçmaya başladı. Çünkü sosyal platformlar ücretsiz çalışıyorlardı. Yani onları kullanmak için bir ücret ödemeniz gerekmiyordu. Haliyle para kazanmak için bir modele ihtiyaç duyuyorlardı. Bu model internet reklamlarından geldi. Ki bu çok mantıklı. Çünkü sosyal medya platformları kişilere ait o kadar spesifik bilgilere sahiplerdi ki reklamcılar eskiden olduğu gibi koca koca billboardlara reklam verip de hedef kitleye ulaşacağını ummak zorunda kalmıyorlardı. Eğer isterlerse Adana'da yaşayan 26 yaşındaki işsiz erkekler arasından bilgisayar
Arda ol.
Arda'yı nereden tanıyor lan harbiden?
<chuckles> Oğlum şaka mı?
<laughs>
Tek attı lan her şeyi.
<laughs> Oğlum bu kadar olmamalı harbiden ya.
Ya bir ismini söylemedi.
oyunlarını seven ve daha önceden Steam sitesine uğramış olanlar kadar
Allah'tan daha fazla detay vermedi ya.
Daha fazla detayı ben bilmiyorum.
spesifik demografilere reklam
O nereden bilecek?
Devam ediyor harbiden.
verebilmeye başladılar. İşte sosyal medyada hizalanma problemini yaratan tam da buydu. Eskiden sadece kullanıcı memnuniyetini maksimize ederek rakiplerini alt edebilen platformlar bir anda reklamcıları da memnun etmek zorunda kaldılar. Böylece birbirleriyle çatışan çıkarların bir arada bulunduğu bir sistem doğdu. Bunu en net Facebook'ta gördük. Evrim Ağacı olarak biz bir zamanlar herkesin vazgeçilmezi olan Facebook'a 2010 yılında girdik. Bütün paylaşımlarımızı oradan yapıyorduk. İnternet sitemiz bile yoktu ve her paylaştığımız o dönem on binlerce olan takipçimizin her birine gösteriliyordu. Böylece çok etkin bir şekilde bilim iletişimi yapabiliyorduk. Ama Facebook 2012 yılında Boost Post diye bir olay getirdi. Başlangıçta bu özellik paylaşımlarınızın takipçilerinizin de ötesinde görülmesini istiyorsanız kullanabileceğiniz bir araçtı. Bir miktar para veriyordunuz, belli bir hedef kitlesi seçiyordunuz. Facebook'ta paylaşımlarınızı o kişiler takipçiniz olmasa bile onlara gösteriyordu. Ama bir Facebook sayfası olanların çok çok azı bu özelliği kullandı. Çünkü gerek yoktu. Zaten takipçilerinizin sizin yaptığınız paylaşımları paylaşması geniş kitlelere ulaşmak için fazlasıyla yeterliydi. Bundan rahatsız olan Facebook 2013 yılında
Bol hesabı kasardık be.
Paylaşım rekorları kırardık be ama.
yapay zekaya dayalı ilk
Bol hesabı yapıp satardık be Berke, ne yapalım? Geçineceğiz biz de.
Harbiden Ertem Şener'den İnciler diye osuruk bir sayfa yapar. 200 bin takipçi yapar satardık be.
Evet abi. Sattık abi öyle zamanında. Nasıl geçineceğiz ortaokulda? Simit 1 lira.
<laughs>
Akış algoritmasını yayına soktu. Böylece hangi içeriğin kime gösterileceği sizin takip ettiğiniz sayfalarla değil, merkezi bir algoritmanın verdiği kararlarla belirlenmeye başladı. O noktada Evrim Ağacı'nda yaptığımız paylaşımlar artık takipçilerimizin çok daha ufak bir yüzdesine gösteriliyordu. Tamamına göstermek istiyorsak para ödememiz isteniyordu.
Hugo Almeida sayfam vardı Memo.
2016 yılından sonra ise algoritmanın ağırlığı müthiş arttı ve gösterimler takipçilerimizin %1'inin altına düştü. Çok iyi hatırlıyorum. Tek bir paylaşımı eskisi gibi takipçilerimizin tamamı görsün istersek paylaşım başına 300 dolar gibi absürt paralar ödememiz gerekiyordu.
Ne?
Bu günümüzde halen böyle.
Oha.
Tabii ki Facebook bu algoritmaları geliştiren tek platform değildi. Tüm sosyal platformlar abone olunan kanallar ve sayfalar yerine kişiye özel seçtikleri içerikler gösterebilirlerse kullanıcılarını platformda daha çok tutabildiklerini, böylece daha fazla reklam gösterebildiklerini fark ettiler. Dahası bu algoritmalarla yaratılan duvarlar sayesinde artık bol bol reklamda göstermek mümkündü. Bu platformların reklamcılarla olan ilişkilerini müthiş güçlendirdi. Düşünsenize, günümüzde reklamcılığın %55'inden fazlasını dijital reklamlar oluşturuyor. Bunların da %30 kadarını Google, %25 kadarını Meta satıyor.
Az geldi.
Buna mukabil bu platformlardaki içerik üreticilerinin kalitesi de hızla çakılmaya başladı. Çünkü artık önemli olan kaliteli içerikler üretmek değildi. İnsanların tıklayacağı ve vakit geçireceği şeyler üretmekti. O nedenle bol bol clickbait, yani tık tuzağı ve saçma sapan paylaşımlar görmeye başladık. Eskiden sosyal medyada hayatlarından kesitler paylaşan sıradan vatandaşlar sosyal medyada paylaşım yapmayı yavaş yavaş bıraktılar. Çünkü duvarları büyük oranda profesyonel şirketlerin paralı içerikleriyle dolup taşıyordu. Eskiden küçük bir kasaba gibi hissettiren bu platformlar artık bir kar makinasına dönüşmüştü ve meşhur bir şekilde söylendiği gibi bu platformların sattığı şey sizin varlığınız ve dikkatinizdi.
Peki.
Bu noktada başta YouTube, sonra da diğer platformlar gelir paylaşım modelleri çıkarmaya başladılar. Yani reklam gelirlerinin bir kısmını o reklamların sergilendiği içerikleri üreten içerik üreticilerine ödemeye karar verdiler.
Podcast kaydediyorum galiba. Ne yapıyor? Yok, kamera var.
Onda para yok ki belki.
Amaç daha fazla içerik üreticisini platformlarına çekmekti.
Video kesit yapıyoruz abi.
Ama bu kaliteyi arttırmaktan ziyade algoritma optimizasyonuyla kafayı bozmuş bir içerik üreticisi kitlesi yarattı.
Bak. Bak.
Çünkü algoritmaların daha çok gösterdiğine inanılan içerik tipleri her neyse o türden içerikler yapmak daha çok gelir getiriyordu. Bu noktada algoritma ola ki kalite ve değeri maksimize ediyor olsaydı belki internetin kalitesi tekrardan yükselebilirdi. Ama platformların amacı sizi sitelerinde daha çok tutmak ve o sırada size daha çok reklam göstermek olduğu için Algoritmalarda etkileşimi en çok arttıran içerikler her neyse onları önceliyordu. Genellikle etkileşim sağlayan şeyler de öyle çiçekler, böcekler, kelebekler değil. Kavga, savaş, entrika, dalavere ve bilimum ihtilaflı, tartışmalı konu. O nedenle internet kısa sürede toksik bir cehenneme dönüşmeye başladı. Sıradan vatandaşlar paylaşım yapmayı iyice kıstılar.
Tanıdık geldi.
Zaten yapsanız ne olacaktı? Dev prodüksiyon şirketleriyle çekim yapan, akıllıca tasarlanmış sosyal medya reklamlarıyla milyoner olan influencerlarla yarışmanız mümkün mü? Tabii ki günümüzde halen insanlar kendi köşelerinden paylaşım yapmaya devam
O! Çaktı.
Ne yaptı çaktım hem anlat bana.
ediyorlar. Ama bunların oranı <laughs> inanılmaz azaldı. Şöyle düşünün, günümüzde sosyal medya kullanıcılarının %70'i
Influencer dediği an ben çaktı derim belki.
Kendisi ne oğlum?
neredeyse hiçbir paylaşım yapmıyor. Çünkü %33'ü yazıp çizdiklerinin kendilerine karşı kullanılacağından korkuyor. %32'si görüşleri yüzünden linçleneceklerine inanıyor. İnternette 99-1 kuralı olarak bilinen bir kural bile
İnanıyoruz.
O ne ya?
yer etmiş halde.
Ne bu? 90 eksi 9 eksi 1.
İlk kez.
Bakalım nasıl bir kuralmış.
Önder abi. Bu kuralı
Not al.
Ay bence eksi değil abi bu.
kullan bak bu kuralı kullanacağıma eminim mesela. Öyle
Not al bakalım
Hayır
bir kural geliyor.
bunu.
bence bu yüzde veriyor abi burada şu an. Yüzdesel. %90, %90, %9 ve %1 ama neyi temsil ediyor bilmiyorum.
Ben %1'lik adamım hep.
Bakalım.
Tam neyi temsil ettiğini nereden biliyorum.
Sosyal medya kullanıcılarının sadece %1'i içerik üretiyor. %9'u o içerikleri değiştirip kullanıyor.
Aa.
%90'ı ise sadece tüketmekle yetiniyor.
Ne diyecektin?
Twitter gündem açısından
Şey diyeceğim Önder abi, biz %9'dayız bence. <laughs>
%9'dayız. Full çarpıp içerik üretiyoruz harbiden.
%1'deyiz.
Nasıl birdeyiz oğlum?
%1'deyiz Önder abi.
Vay be, ne üretiyor Memo? Fenerbahçe şey maç sonunu mu üretiyorsun?
<laughs>
Önder abi mezat.
Şeytanın aklına gelmez be.
Var mı mezat? Mezat göster bana hadi.
Var. Vardır oğlum
Var.
Nerede var?
mezat. Yani yoktur da sonuçta bir şeyden esinlenmedir.
Nerede var abi? Tamam göster.
Hacim.
Hayır abi.
Çarpmadır. Kimposter.
Mezat var mı abi? Mezat var mı?
Çarpmadır. Mezat.
Kimposter. En çarpma iş zaten, ben size söyleyeyim.
<laughs>
Bir kısımdayız gene.
ne kadar aktif ve önemli bir yer gibi gözüküyor, öyle değil mi? Halbuki toplumun sadece %10'luk bir dilimi Twitter kullanıyor. Oradaki içeriklerinde %97'sini kullanıcıların sadece %25'lik bir dilimi üretiyor. Yani ufacık bir grup gündemin ne olacağına yön vermiş oluyor. Böylesi bir ortamda kar elde etmenin çok belirgin bir yolu ortaya çıkıyor. Otomasyon. Aslında otomasyon özünde kötü bir şey değil. Mesela biz sitemizde yazdığımız içerikleri veya yeni videolarımızı Facebook, Twitter, Reddit, Discord falan gibi mecralarda tek tek elle paylaşmak yerine otomasyondan faydalanarak hızlı bir şekilde dağıtabiliyoruz.
Evet.
Bu otomasyonun iyiye kullanımı. Ama aynı otomasyonun bir parçası
Doğru.
Kötü haline.
olan botlar, yani bir kez çalıştırıldıktan sonra kendisine verilen görevleri tekrar tekrar yapmaya devam eden otomatikleştirilmiş bilgisayar yazılımları sosyal medyada belli kelimelerin geçtiği
Bak.
Kuş neydi be özledik.
paylaşımların altına <laughs> belli şeyleri yazacak şekilde de çalıştırılabiliyorlar. Keza tek bir merkezden programlanarak o az sayıda insanın gündemi belirleyebildiği mecralara spam dediğimiz istenmeyen mesajlardan yüz binlercesini dakikalar içinde atarak gündemi değiştirebiliyorlar. Kararsız seçmenleri otomatik olarak darlayarak veya onları ufak ufak belli yönlere teşvik ederek belli şekillerde oy kullanmalarını sağlayabiliyorlar. Böylece seçimlerin sonuçlarını değiştirebiliyorlar. Ama belki de hepsinden önemlisi yapay zeka ile güçlendirilen botlar gündemdeki
Evrim abi videolardan sonra ne yoruluyordur ya.
Bak.
konuları tarayarak otomatik içerikler üretip onları
Gördün mü?
Oha.
sosyal medyada paylaşarak belirli sitelere trafik toplayabiliyorlar.
Always yeni hesap.
<laughs> Bizim de bu konudaki problemleri göstermek için geliştirdiğimiz bir proje var.
Test yapmak isteyen var mı? Bir şey söyleyeceğim.
Ne testi?
Ne testi?
Twitter'a şey yazın. I lost my wallet Bitcoin. Tweet atın bunu, tweet atın. Denemek isteyen varsa chatten.
Beyler sakın girmeyin. Soyuluyorsunuz. Ciddi söylüyorum. Herkes öyle bir yerlere sok.
Hayır, linke tıklamayın tabii ki de. Ama anında bir dakikada falan 10 tane mention geliyor.
I lost my... Ne yazıyor? I lost
My wallet.
I lost my Bitcoin wallet.
wallet
Aynen öyle yaz.
Deneyen olursa link atsın bakalım.
BTC.
Hemen altına da I need IPTV yazmışlar.
He, o da olur, aynen o da olur.
İkisini birden yazmışlar. I need IPTV or help I lost my Bitcoin wallet.
I'm grateful to who helped me get back my lost money without any payment. Öyle mi yazıyorlar altına Berke?
Öyle bir şey yazıyorlar, bilmiyorum.
Lan nereden bakıyorsunuz buna şu anda?
Sen nereden bakıyorsun şu an Önder abi? Chat mi var?
Kusura bakmayın, bizde botlar var arkadaşlar Önder abiyle bende.
Ya ben Twitter search'e yazdım bu söylediğin şeyi, onlara bakıyorum.
Ha.
Ne dedim Berke? I need my wallet mı dedim?
O
I lost my Bitcoin wallet.
Önder abi bana bot dediği bir programla falan filan da benim bir tane aklıma şey geldi. Bir tane Galatasaraylı aslan profil resmi çocuk var ya.
Evet.
O mesela otomasyon mu?
Değil. İşte bence sıkıntı da burada. Bizim sinirlendiğimiz, delirdiğimiz adamların hiçbiri otomasyon değil bence ya.
Ya mesela kimden bahsediyorsun Önder abi? Bir tane isim ver de netleyelim.
Söyledim ya oğlum.
Furkan Bölükbaşı mesela.
Ya ne bileyim. Hayır hayır, Furkan Bölükbaşı değil.
Hayır hayır.
Ya işte acaba Galatasaray'da Ndombele Galatasaray'a girdi mi? Ne girmesi lan, çok biliyorsunuz siz amcıklar. Yazan adam düz adam yani. Otomasyon değil.
Bence de o düz geri zekalı bence de.
İmamson 60 tweet'i geliyor yorumlar diyor. Harbiden atmış İmamson tweet'i.
Evet.
Linke tıklama sakın İmamson'um.
Nereye yapmış İmamson?
Kendisi tweet atmış bizim söylediğimiz şeyi.
İlerleyen dönemde sizlerle onun detaylarını paylaşacağım.
Bu arada son dakikam var.
Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini
Nedir?
Buca'da can kaybı sayısı 0.
Oh çok şükür.
Şükür Rabbime.
Çok şükür. Darısı Sparta'ya.
Şükür Rabbime daha bu. Harbi daha bu işin Isparta'sı var.
Kuru kuru gitmek olmaz, daha bir şehit olacak çocuk.
Lan İmamson abi İmamson etkileşimi beğendi, her gün yazar bunu ya.
şimdi açmayı unutmayın. Ama işte tüm bunlardaki sorunu görebiliyor musunuz? Artık içeriklerin kendileri de yapay zeka ile üretilebiliyor.
Aa.
Dağıtımı da yapay zeka tarafından yapılabiliyor. O paylaşımlara gelen yorumlar da yapay zeka tarafından üretilebiliyor.
İmamson bu mentionları almak kolay. Bir Hasan Arat eleştir, bir de o mentionları al.
Burada yapay zeka diyorum ama bu botların illa yapay zekalı olmasına gerek bile yok. Etkileşim yaratabilen her türlü bot buna dahil. Şuna bir baksanıza.
Facebook veya Twitter gibi sitelerde türemiş olan bu tip sayfalar yapay zeka ile üretilmiş yüzlerce görsel paylaşıyorlar. Bunda başta belki bir sorun yok ama içlerine baktığınızda bunların onlarca, bazen yüzlerce, hatta binlerce beğeni ve yorum aldığını görüyorsunuz.
Evet, yok.
Yorumların birçoğu tamamen anlamsız
Amen. Amen. Kalp. İdol 7. Amen. Amen. Oğlum dua varmış, Allah amin yazmış adamlar.
Hiçbir şey yok şunda ya.
Ne var ya? Amin yazman da bot mu oldu? Allah cumanızı hayırlı kılsın yazsan altına amin gelir. Ha, alıntılara kendi yakışıklı fotoğrafını atan erkekler de oluyor bazen. Onlar bot olabilir belki.
bir şekilde İngilizce amin veya çok güzel gibi sözcükler içeriyor. Bunları beğenenlerin ve paylaşanların gerçek insanlar olmadığı çok açık.
Hiçbir şey yok şunda.
Beğenen, yorum atan veya paylaşan kişilerin profillerine baktığınızda bunların da tamamen otomatik olarak üretilmiş uyduruk bot hesaplar olduğu görülüyor. 2019 yılında Twitter'da yapılan bir çalışmaya göre Twitter'ın sadece %3'ünü oluşturan Türkiye, küresel ölçekteki trendlerin %20'sini yarattı.
Vay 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 vay.
Tabii ki bu kullanıcıların tek başına yapabileceği bir şey değil.
Uymuşuz.
Tespit edilebildiği kadarıyla 108 bin kadar bot hesap, 19 bin farklı anahtar sözcük hakkında yüz binlerce tweet atarak bunları global trendlere sokmayı başardılar ve bu yolla 2019'daki yerel seçimleri manipüle etmeye çalıştılar.
Abi bak, Türkiye'de bu var. Başarı küçümseniyor.
Mustafa Karataş Gio'ya transfer mesela.
Aa, Pepsi selam olsun.
Selamlar.
Aa, Kartal kanatsız olmaz.
Ha. Önder abi
Kartal kanatsız olmaz.
seçimleri sabote ettiler mi?
Bilmiyorum.
Öyle diyor.
Etmiş olabilirler. Şey neydi? Osimhen gelince Fenerlerin yazdığı hashtag neydi?
Ya kongre ya transfer mi öyle bir şey
Ya
Ya yıldız
ya.
transfer ya yıldız ya kongre.
ya yıldız ya yıldız ya kongre.
5 tane yok mu zaten?
Pepsi, Mercedes-Benz ve 50 Cent gibi <laughs> meşhur kullanıcıların çoğu hesaplarını sahte takipçilerle o sayılara ulaştırdılar. Öyle ki Twitter'da sahte hesap oluşturma sektörünün her yıl 40
Oha.
Önder abi bu arada 10.30'a 6 dakika kaldı.
ila 360 milyon dolarlık bir sektör olduğu düşünülüyor.
Hadi bakalım, heyecanla bekliyoruz.
İşte tüm bunlar da
Ne var o Mustafa abi?
Yalçın Rohde.
ölü internet teorisi fikrini doğuruyor.
Geleceğim dedi de.
2021 yılında aslen bir komplo teorisi olarak ileri sürülen bu teori, internetteki içeriklerin çoğunun botlar tarafından üretilip botlar tarafından tüketildiğini, yani insanların insanlara yönelik yaptığı paylaşımların oranının artık bir azınlık olduğunu ileri sürüyor. İşin bu kısmı açıkçası komplo sayılmaz ama teori devletlerin bu botları yöneterek insanların akıllarına hükmettiğini, seçim sonuçlarını değiştirebildiğini ve bu yolla kötücül aktörlerin kitlesel değişimler yaratabildiğini de ileri sürüyor. İşin bu kısmı da her geçen gün komplo olmaktan biraz daha çıkıyor. Her geçen gün yayınlanan yeni araştırma makaleleri internetteki bot faaliyetinin Amerikan seçimleri de dahil dünya çapındaki birçok seçimi öyle veya böyle az ya da çok etkileyebileceğini gösteriyor. Hatta bu bot ağlarının erken teşhis ve imhasına yönelik siber güvenlik çalışmaları da son 4-5
Bu Türkiye'deki ölü internet teorisi muhabbeti şeyde çok çıktı.
İşte özellikle şey seçimlerinden önce, yerel seçimlerden önce Twitter'a ne zaman girsen işte Zafer Partisi sanki %10 oy alacak gibiydi. Çok düşük kaldı ya. O zaman çıktı bu muhabbet. Ne diyorsunuz? Sizce bir bağlantısı olabilir mi?
Katılmıyorum abi. Ona bakarsan internet yani sosyal medya olarak bakarsan CHP'nin her seçimi kazanması gerekiyordu. O kitleyle ilgili bir şey.
Peki.
Kullanan kitleyle ilgili bir şey tamamen.
Peki. Başka fikri olan yoksa devam edeyim.
Yok abi.
Yılda iyice hız kazandı. Bu teorinin en korkunç tarafıysa şu: İnternette çalışan algoritmalar giderek daha fazla yapay zekalı olmaya başladıkça, yani o algoritmalar neyin gösterilmesi gerektiğini halihazırda internette etkileşilen içeriklerden öğrenmeye başladıkça, algoritmaların gerçek kullanıcı olarak gördüğü davranışlar botlara ait davranışlara dönüşmeye başlayabilir. Çünkü internetin çoğu artık bu botlar tarafından işgal edilmiş halde. Tersine dönme, yani inversion denen bu olay yaşanırsa gerçek insanların internetteki faaliyetleri sahte olarak kategorize edilmeye başlanabilir ve insanların internette varlık göstermesi daha da imkansız hale gelebilir. Hele ki ChatGPT ve Claude gibi büyük dil modelleri daha da yaygınlaşırsa ve daha da ucuzlarsa internette bir şeyler paylaşmak ve onlara beğeni almak için gerçek insanlara ihtiyaç duymayan sistemler, sayfalar ve siteler yaratılabilir. İşte bu internetin mezarına çakılan son çivi olabilir. İşte böyle. Bu işin nereye gideceğini öngörmek çok zor.
Hiçbir şey olmaz diyenler burada mı acaba?
Ben.
Çünkü yapay zeka kadiri mutlak dediğimiz o
Hiçbir şey olmaz.
Harbi hiçbir şey olmaz
Hatta
absürt başarı seviyelerine
abi.
bir bok da anlatmadı diyenler.
ulaşırsa herhangi bir şey üretmek için artık anlamlı bir gerekçemiz kalmamaya başlayacak.
Yok. Bir şeyler anlattı da Demode toplulukta safe'tesiniz, öyle söyleyeyim.
O noktada artık bilgi üretimi ve yayımı insani bir faaliyet olmaktan çıkabilir.
Son kale.
Tabii ki her şey henüz sona ermiş değil.
%1'lik kesime girmek için çabalamaktayız.
Biz insanların halen bir sesi ve bir varlığı var.
İnşallah.
Dolayısıyla bunu kullanmak, internetin botlaşmasına karşı sesimizi yükseltmek her şeyden daha önemli. Eğer gücümüz yetiyorsa botlara dayalı olmayan boş tartışmaları beslemek yerine
Kessene abi videoyu ya.
Kapatayım mı?
eski internet
Allah yordu ya. Bir bok da anlattığı yok. Ne diyorsunuz? Bitirelim diyorsunuz. 2 dakika bitirelim de katlanamayacağım gibi.
Yok yok, gerek yok. Gerek yok. Ben bir yere varacağını düşünmüyorum ya, bilmiyorum. Beni çok ikna edemedi fikir, teori. Zaten genel
Yani bence
Sadece
olarak
çok.
ChatGPT belki şey olabilir ya. ChatGPT'den çok fazla veri akışı olur.
Önder abi. Ana
Ondan belki bir şey olur. Onun dışında bir şey olacağını sanmıyorum yani.
Hayır. Ana fikir mantıklı ama çok uzatmış. Ana fikir şu değil mi? Diyor ki artık gerçek kişiler, gerçek internette ihtiyacımız olan bilgi falan diye bir şey yok. Tamamen algı ve işte gerçek kişilerin sinmişliği var. Bu ana fikir tamamen doğru bence.
bilmiyorum, olabilir belki. Ama yani ben mesela giriyorum o adamın profiline. Hani bana fikri çok saçma gelen adamın profiline. Ya onun gerçek kişi olduğuna %100 eminim.
Bu bir bot değil. Ne bileyim, botla normal insanı ayırt edebilirim gibime geliyor. O kadar ayırt edilmeyecek kadar iyi mi yapıyorlar? Sanmıyorum.
Mümkün değil ya.
Tamam peki normal fikirleri olan veya ne bileyim normal gündelik olarak işte sadece gazete okur gibi veya Instagram'ı sadece şuraya gittim buraya gittim diye paylaşılan ya paylaşmak isteyen insanların sinme mevzusu.
Peki niye siniyorlar ki? Sebebi ne sinmelerinin?
Abi işte çoğunluktan azınlık olduğu için
Azınlık olsun. Azınlık her zaman talep görmez mi?
bilmiyorum.
Peki neyse. Teori işini geçelim. Biraz daha kendi konularımıza gelelim.